Genel parti üyeliğinin 75. yılını kutlamak üzere. Aman efendim dedi, bunu size ne ara anlattım dedi. Dedim Değişim Yılları kitabında yazmışsınız, oradan okudum ben. Büyük bir memnuniyet duydu. Sonra birlikte olduğumuz bir gün Sayın Karayalçın, Sayın Hikmet Çetin'le beraber o günü anlattı. 14 Mayıs günü parti kaybediyor ve iktidardan çok partili rejim başlıyor ama parti iktidardan düşüyor, muhalefete gidiyor. İsmet Paşa bunu hazmediyor ve bunu bir başarı olarak görüyor. Ama genç Altan Öymen şimdi partiye sahip çıkma zamanı diyor ve gidiyor, ertesi gün partiye kaydoluyor. Tam 75 yıldır partinin üyesi, tam 75 yıldır gazeteci, tam 75 yıldır zafer, tam 75 yıldır tam bir nefer, hangi görevde olursa olsun. Tüzük değiştireceğiz. Genel başkanlarımızdan görüş almak benim görevim. Oturduk, İstanbul'da bir araya geldik. Yemek yiyeceğiz, bir yandan da tüzük konuşacağız. Ne içersiniz diye soruyorlar. Sağ olsun genel başkanlar dönüyorlar. Ben utanıyoruz ama yok, öldür Allah, ben söylemeden söylemezler. Ben diyorum balık çorbası. Diyor ki örgüt disiplini gereği hepimize balık çorbası. Ben diyorum ki şu ana yemek, örgüt disiplini bunu gerektirir. Ne içeceğiz? Ona karar veriyoruz. Örgüt disiplini gereği genel başkan ne içerse onu içeceğiz. Sonra iş tatlıya gelince ben dedim ki tatlıyla aram yok. Genel başkanlarım da öyle. Örgüt disiplini bir yere kadar. Ne tatlı var evladım söyle bakalım. Anka 1950'lerde kuruluyor önce. Çünkü Anadolu Ajansı bir partinin ajansı olmuş. Sonra Anka darbeden sonra kayboluyor. Daha sonra 1972'de Altan Öymen Anka'yı yeniden kuruyor. Geçen gün memleketi Trabzon'dan birçok merkez medyanın yayınlamadığı mitingimizde hemşerileri ona dakikalarca süren alkışla veda ederken Altan Öymen'in yeniden kurduğu Anka bizim sesimizi bütün Türkiye'ye duyuruyordu. Direnişimizi bütün Türkiye'ye duyuruyordu. Ve hemşehrileri de ona veda ediyordu. Bugün haberimiz, mitinglerimiz, eylemlerimiz kaynağında sansürlenmiyorsa onun kurduğu özgür ve gerçek bir haber ajansının sesimize kulak verebildiği içindir.
O son bir fotoğraf var. Büyük ihtimalle ilk kez görüyorsunuz. O fotoğraf akciğerindeki kitle alındıktan 4 gün sonra ayağa kalkıp bizi odasında ayakta karşılayıp bir saat kadar sohbet ettiğimiz ve sonra şifayla taburcu olup sonra bir enfeksiyon yüzünden hastaneye döndü. O gün bizi asansöre geçirirken ki veda fotoğrafı, o iki eli havada. Biraz önce Özay Şendir güzel bir şey söyledi. Ağaçlar ayakta ölür. Ama ağaçlar ölmeden önce yapraklarını dökerler, kururlar, verimsizleşirler. Öyle ayakta ölen bir ağaçla birlikteyiz ki daha 9 Haziran günü köşe yazısı yazmış. Daha bundan iki hafta önceki mitingin her mitingden sonra yaptığı gibi telefonda kritiğini yapmış, tebrik iletmiş, öneri sunmuş. Yani ayakta olan, filiz veren, yemyeşil dalları olan, çiçek açan, meyve veren bir ağaç ayakta öldü. Öyle kuruyup solup falan değil. Son anına kadar meyve vererek, son anına kadar havaya oksijen yayarak, son anına kadar hepimize umut vererek ayakta durdu. Onunla birlikte oturabilen, sohbet edebilen, onunla birlikte siyaset yapabilen, gazeteciliği onunla birlikte yapabilen herkes minnetlerini ve memnuniyetlerini ifade ediyor. Türkiye'nin herhangi bir yerinde onlara düşkünlüğümü bilen halkçı liseliler tutuyor kolumdan. Partiyle ilgili ne okuyalım? Diyorum ki Altan Öymen okuyun. Çünkü Altan Öymen okuyan birisinin daha sonra gönlünün bir başka partiye düşmesi, fikrinde başka bir şeyin oluşması mümkün değil. Altan Öymen'den partiyi öğrenen birinin mutlak bir partiye sadakat, bir aşkla bağlanma, bir fedakarlık ve sürekli öğrenme ve yeni başarılar elde etmek için motivasyon dışında bir duygusu oluşmaz. Bana en çok şunu sevdiğini söyledi. Bu kürsüyü söylerdi. Dedi ki 31 Mart akşamı o kürsüye çıkıp da bir konuşma yaptınız ve dediniz ya, gençler bir seçim daha kalmaya karar verdiler diye. Ve sonra da sorulan bir soruya cevap verdiniz ya, partinin önceki genel başkanlarına mevcut genel başkanın gösterebileceği en büyük vefa partisini birinci parti yapmaktır. 31 Mart akşamı onu yaşattınız ya, bana genel seçimlerde de vefanızı göstermenizi bekliyorum derdi. Biz Altan Öymen'e, Altan abiye, Altan Baba'ya, canımız genel başkanımıza vefamızı yapılacak ilk seçimlerde onun, bizim ve Atatürk'ün partisini birinci parti ve iktidar yaparak ödeyeceğiz. Buna huzurunda söz veriyorum ve yemin ediyorum.